Hepimizin bildiği, hissettiği bir şey var. Elimizdeki paranın gücünün sanki avcumuzdaki bir buz gibi yavaş yavaş, sessizce erimesi. Bu bölümde bu hisse karşı verilen en eski cevabı, yani altını masaya yatırıyoruz. Her şey şu basit, acımasız gerçekle başlıyor. Para erir. Ve bunu öyle gürültüyle falan yapmaz. Sessizce, sinsice yapar. Bakarsınız maaşınız banka hesabınıza yatmaya devam eder. Rakamlar aynıdır, belki biraz artar. Ama marketten aldıklarınız, yapabildikleriniz sürekli azalır. Yetkililer çıkar, der ki enflasyon geçici. Merkez Bankası her şey kontrol altında der. Ama cüzdanınız, işte o asla yalan söylemez. Ve cüzdan gerçeği yüzünüze vurduğunda insanlık binlerce yıldır hep aynı güvenli limana sığınır, altına. Peki bu sığınak hala o kadar güvenli mi? Altın enflasyona karşı gerçekten işe yarayan bir kalkan mı? Yoksa artık sadece geçmişten kalma bir refleks mi? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Peki ama neden altın? Yani her şey tepetaklak olduğunda neden hep altına koşuyoruz? Onu bu kadar özel yapan şey ne? Düşünsenize, altın ne yenir, ne içilir, ne de sizi ısıtır. Ama binlerce yıldır imparatorluklar kurmuş, imparatorluklar yıkmış. Neden? Çünkü altın, kıtlık ve güvenin kesiştiği o sihirli noktada duruyor. Peki, haydi şu işin temeline inelim. Altının bu gücü üç ana direk üzerinde yükseliyor. Birincisi sınırlı sayıda olması. Yani birileri bir düğmeye basıp daha fazla altın yaratamaz. İkincisi yok edilemez olması. Bugün bir Roma sikkesi bulsanız içindeki altın hala aynı altındır. Paslanmaz, çürümez. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, kimsenin size olan bir borcu değildir. Yani bir hükümetin sana ödeyeceğim vaadi ya da bir şirketin hissesi gibi değildir. Altın sadece altındır.
Tamam, teori kulağa hoş geliyor. Peki ya pratik? Gelin şu romantik hikayeleri bir kenara bırakıp acımasız rakamlara bakalım. Altın bu savaşı gerçekten kazanmış mı?
Şimdi altının karnesine baktığımızda tablonun hiç de mükemmel olmadığını görüyoruz. Mesela 70'lerde enflasyon patlarken altın adeta uçmuş, yatırımcısına kazandırmış. 2000'lerdeki büyük krizde de yine sahneye çıkmış ama bakın şu çok ilginç. 1980'den 2000'e kadar olan o 20 yıllık sürede enflasyon olmasına rağmen altın reel olarak değer kaybettirmiş. Bu bize çok önemli bir ipucu veriyor.
Demek ki neymiş? Altın her zaman kazandırmaz. Ama uzun vadede paranın başına neler gelebileceğini de size asla unutturmaz.
O zaman, şimdi madalyonun öbür yüzünü çevirmenin vakti geldi. Gelin altının o pek de konuşulmayan zayıf noktalarına bakalım.
Bakın, altının en temel ve en kritik kusuru üretken bir varlık olmamasıdır. Ne demek bu? Yani faiz getirmez, bir şirketin hissesi gibi temettü ödemez, bir ev gibi kira getirmez, o sadece durur. Bu yüzden de fiyatı somut bir şeye değil, büyük ölçüde psikolojiye, yani insanların korkularına ve belirsizlik algısına bağlıdır.
Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Herkesin keyfi yerindeyse, ekonomiye güven yüksekse, enflasyon düşükse, altın inanılmaz sıkıcı bir varlıktır. Diğer her şey gelir üretirken o sadece kenarda bekler.
Aslında bu tablo her şeyi özetliyor. Altının değeri, küresel güvenin adeta bir ayna yansıması gibi. Piyasada güven ve istikrar varsa diğer varlıklar parlar. Ne zamanki korku ve belirsizlik başlar, işte o zaman altının yıldızı parlar.
İyi de madem bu kadar kusuru var, bu kadar zayıflığı var, neden hala bu kadar değerli? Bu bir tür sigorta mı yoksa atalarımızdan kalma bir alışkanlık mı? Düşünün bir, eğer altın gelir üretmiyorsa, fiyatı bu kadar psikolojiye bağlıysa, nasıl olur da dünyanın en büyük, en sofistike finans kurumları olan merkez bankaları tonlarca altını kasalarında tutmaya devam ediyor? İşte cevap bu. Basit ama aynı zamanda tüyler ürpertici cümlede saklı. Merkez bankaları yönettikleri bütün o finansal sistemin bir gün tamamen çökme ihtimaline karşı son bir kale, bir acil durum planı olarak altın tutarlar. Çünkü o gün geldiğinde ne dijital kayıtların ne de kağıt üzerindeki vaatlerin bir anlamı kalır.
Altını anlamanın en iyi yolu belki de onu bir sigorta poliçesi olarak düşünmektir. Hiçbirimiz evimiz yansın diye yangın sigortası yaptırmayız, değil mi? Ama o kara gün gelip de ev yanarsa sigortasız yakalanmak da istemeyiz. İşte altın, küresel finans sisteminin yangın sigortasıdır.
Bu sigorta benzetmesinden yola çıkarsak, portföyünüzde hiç altın bulundurmamak aslında finansal sistemin asla ve asla ciddi bir sarsıntı geçirmeyeceğine dair sarsılmaz, körü körüne bir inanç taşımak anlamına gelir. Bu da modern dünyada biraz tehlikeli bir körlük sayılabilir.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde vardığımız sonuç ne? Altın nedir? Bir yatırım mı yoksa çok daha fazlası mı? Altın aslında klasik anlamda bir yatırım aracı değildir. Altın bir hafızadır. Paranın hafızası. Hükümetlerin ve merkez bankalarının bize unutturmak istediği bütün o finansal krizleri, bütün o para basma çılgınlıklarını, bütün o tutulmamış sözleri inatla hatırlar.
Bu yüzden kendimize sormamız gereken asıl soru, altın beni zengin eder mi sorusu değil. Asıl soru şu: tarihte defalarca olduğu gibi para bir gün yine ve yeniden değersizleşirse sen nerede duruyor olacaksın? Altın belki bu sorunun tek başına cevabı değil ama o gün cevapsız kalmamanız için oradadır.
Altın ve enflasyon arasındaki bu zamansız savaşa dair analizimiz ilginizi çektiyse, bunun gibi daha nice konu için bizi takip etmeyi ve bu çalışmamızı beğenmeyi unutmayın.